Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıralı, yapımı çok kolay ve çok şık bir iğne oyası modeli paylaşacağım hanımlar. Şu şekilde ben zeminimi hazırladım. Bir tanesini de sizinle yapacağım. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum hanımlar. Şöyle biraz da yakınlaştırayım. Araya on tane zürafamı çektim. on birinci zürafamı yaptım hanımlar. İçerisine geri döndüm. Buraya beş tane pırpır yapacağım. Çok da kolay bir model. Çok da şık olacak. Bakın iki tane pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Ve beşinciyi de yaptım. Bakın çiçeğimizin zemini sadece bu hanımlar. Beş tane pırpır yapıyorum. Tekrar araya on tane zürafa yapıyorum. Ve onuncu zürafamı yaptım hanımlar. Ben bu modelimde üç renk kullanacağım. Siz renklerini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Çiçeklerimin yapımına başlayacağım hanımlar. Evet hanımlar, çiçeklerimin yapımına başlayabiliriz. İpimi şu şekilde sabitledim. Üzerine dört tane zürafamı yapıyorum. İpimi geriye alıyorum. üç tane zürafamı yapıyorum. Bakın arttırma yapmıyorum hanımlar. Her zürafama bir kez batıyorum. İpimi geriye aldım. iki tane zürafamı yaptım.
Tekrar ipimi geri alıyorum. Bir tane zürafam kaldı. Zürafamın içerisine geri dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İkinci zürafamın içerisine iniyorum. Bir pırpır daha oluşturuyorum. Üçüncü zürafama indim. Şuradan bakın hanımlar, sonuncu zürafama ipimi indiriyorum. Ve son pırpırıma bir kez daha pırpır yapıyorum. Bakın şu şekilde. Araya iki tane boşluk bırakıyorum. Bir, iki tane boşluk bırakıp ipimi indiriyorum. Buraya da üç tane zürafamı yapıyorum hanımlar. Üç tane zürafamı yaptım. İpimi geriye aldım. İki tane zürafam kaldı. Arttırma yapmıyorum. Bütün zürafalarıma bir kez batıyorum hanımlar. Tek zürafam kaldı. İçerisine döndüm. Bakın şu şekilde. Bir tane içerisine pırpır yapıyorum. İkinci zürafama iniyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Son zürafamın içerisine batıyorum. Ve bakın şu yeşil zürafamın içerisine bir kez daha batıp pırpır oluşturuyorum. Evet hanımlar, iplerimi temizliyorum. Sizin için iki rengi de oluşturup hemen geliyorum. Evet hanımlar, iplerimi temizledim. Sizin için iki renk daha oluşturdum. Bakın ne kadar şık bir model oldu. Mutfak havlularınızda, desenli yazmalarınızda, tek renk yazmalarınızda kullanabileceğiniz çok şık sıralı iğne oyası modelimiz. Ben bu modeli çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.